Buyurun, kime bakmıştınız?
Ben Mine'nin babasıyım.
Bekle burada, çağırayım. Mine, baban geldi kızım.
Heh. Ne? Buraya mı geldi? Nasıl ya? Baba, sen niye geldin buraya?
Kapı ağzında durmayın. Mutfağa al kızım babanı. Semra Hanım görüp kızmasın.
Gel baba. Baba, ne oldu? Evdekilere bir şey mi oldu? Sen niye geldin buraya?
Yok kızım merak etme, kimseye bir şey olmadı.
Ee?
Herkes iyi. Ben Selen Hanım'dan biraz para istemeye geldim. Annen eve dönmemiz için şart koştu kızım. E, haksız da değil yani. Asiye'min ölmesinde biraz da onlar sorumlu.
Ne? Bir dakika baba, ben geliyorum hemen.
Efendim?
Abla, babam burada. Selen Hanım'dan kan parası isteyeceğim diye çıkmış gelmiş ya.
Ne diyorsun sen ya? Kızım gönder onu çabuk.
Ya.
Ne oldu ya?
Ee, şey ya, Mine'nin babası gelmiş. Asiye olayından dolayı ben karşılaşmak istemiyorum da. Ee, ben bir şey unuttum, geri dönelim.
Dur dur. Ben telefon eder göndertirim.
Ha. Ben bahçede biraz hava alayım.
Ya sen bunu niye yapıyorsun? Ya ablam hayattayken yüzünü bir kere bile güldürmedi. Pervin ablanın lafıyla gelip buraya rezillik çıkartıyorsun ya. Bu mu senin babalığın?
Deme öyle kızım.
Baba kurban olayım git Allah aşkına git.
Gidemem kızım. Biraz para alacağım, bir daha hiç gelmem.
Dilenci misin sen? Ha? Bir onurun bir gururun yok mu senin?
Ee, yeter be. Herkes beni eziyor. Ben kimse üzülmesin, herkes mutlu olsun istiyorum ama olmuyor, olduramıyorum.
Kızım, Taylan Bey'le Selen Hanım geldi. Dışarıdalar. Eşyaları falan varsa alıver ellerinden.
Ben de Selen Hanım'ı göreceğim.
Baba! Baba dur!
Selen, iyi misin?
İyiyim. Böyle nefesim kesildi de biraz böyle hava almak için geldim. Oh. <laughs>
Sorun yok yani.
Yok yok.
Salim Bey hoş geldiniz.
Merhaba Taylan Bey.
Selen Hanım yok mu?
E, bahçede.
Bahçe nerede?
Hayırdır Salim Bey, bir şey mi oldu? Yani yardım edebileceğim bir şey var mı?
Söylesene baba.
Ben Selen Hanım'a bize yaptığı yardımlar için teşekkür etmeye gelmiştim ama madem bahçede rahatsız etmeyeyim, siz söylersiniz artık.
Peki, baş üstüne.
İyi günler.
E bir kahve mi içseydiniz?
Sağ olun. İyi günler.
İyi günler.